Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu törene katılması ve e, teslimatı bizzat kordela keserek yapacağını da e, ifade edelim. Sonrasında neler var? Aslında bulunduğumuz yeri, bulunduğumuz ortamı biraz anlatacak olursak çok görkemli bir tören bekliyoruz. Zira içeride kapalı alanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşma yapacağı, kürsünün hemen sağında ve solunda iki Altay tankının olduğunu söyleyelim. Hemen e, yine sahnenin sağ tarafında bir tankın daha e, hazır bulunduğunu ifade edelim. Sonrasında buradaki etkinlikler dışarıda devam edecek. Biraz daha Altay tankının hünerlerini, kabiliyetlerini, yeteneklerini sergilemek adına bir gösteri yapılacak. Bu gösteriyi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat izleyeceği, takip edeceğini hatırlatalım. Bu çerçevede hazırlıklar var. Neredeyiz bizler? Kahramankazan'dayız ve burada dev bir tesis var. sekiz yüz kırk iki bin metrekarelik devasa bir tesis ve burada yine çelik zırhlı araçların yapıldığını da e, hatırlatalım. Dakikalar sonra tören başlayacak. Neyden söz ediyoruz? Altay tankı Türkiye için gerçekten çok önemli bir muharip silah olarak karşımıza çıktığını e, hatırlatalım. Türkiye'nin tam yüz yıllık bir hayali Sultan Arınır bu projeyle birlikte gerçek oluyor. Türk savunmasının envanterine katılacak bugün yapılacak olan e, törenle özellikle Altay tankları için Sultan Arınır Türk ordusunun çelik süvarisi olarak da adlandırıldığını ifade edelim. Artık Türkiye'nin yeni caydırıcı gücü diyoruz. Yerli savunma sanayisinin en büyük adımlarından biri olarak karşımıza çıkıyor Sultan Arınır. Görseller de şu anda ekrana yansıyor. Devasa bir tesis ve e, müthiş bir çalışma sonucu ortaya işte böyle bir eserin çıktığını da hatırlatmış olalım. Milli Ana Muharebe Tankı artık Altay, artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak ve biraz sonra törenle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmiş olacak. Onlarca parçayı bir araya getirdi buradaki mühendisler. Tabii bu kolay olmadı. Özellikle Altay Tankı'nın kullanım, bakım eğitimleri için Havelsan devredeydi. kırk dört farklı tipte doksan dört için eğitim aracı gerçekleştirildi. Bu çerçevede Altay Tankı modernize edildi ve modernizasyonla birlikte yeni ismini aldı. İsmini nereden alıyor? Ona da kısaca bir değinelim dilerseniz. Fahrettin Altay, hatırlayacaklardır mutlaka tarihçiler. beşinci Süvari Kolordusu komutanı, özellikle Yunan askerlerini püskürten o büyük komutanın adı artık bugün Altay Tankı'nda yaşatılacak, onu da e, ifade edelim. Devam edecek olursak, yani bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Dakikalar sonra tören başlayacak ama biz birkaç bilgiyi de Paylaşalım. İlk etapta bugün burada üç tank teslim edilecek. Sonrasında iki bin yirmi altıda on bir, iki bin yirmi yedide kırk bir, iki bin yirmi sekizde ise otuz tankın teslimiyle birlikte yani dört yılda seksen beş T bir konfigürasyonlu Altay tankı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırılacağını da belirtelim. iki bin yirmi sekizden sonra ne olacak? iki bin yirmi sekizden itibaren de Batu motoruna sahip olacak artık e, Altay tankı. yüz altmış beş adet tankların üretimine geçirmiş olacak ondan sonraki süreçte. Yani şöyle bir beş yıla baktığımızda aslında beş yıl içinde iki yüz elli tank Altay tankı Türk ordusunun hizmetine kavuşmuş olacak. Gerçekten bunlar çok önemli rakamlar. Bir cümle daha ekleyeyim, sonra sözü İstanbul'a bırakayım. Özellikle Altay tankının donanımı, modernizasyonu gerçekten çok önemli. İstihbari sistemlerle donatılmış ve entegre bir şekilde görev yapacak. Ne anlatmaya çalışıyoruz burada? üç yüzü aşkın Türk, Türk mühendisin emeği var, onu belirtelim. Altay tankı hem SİHA'larla sultanlanır hem İHA'larla istihbarat sistemleriyle entegre bir şekilde görev yapabilecek. Yani yerli savunma sanayinin en büyük adımlarından biri olacak. Yeni Altay tankı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Türkiye'nin caydırıcı gücünü en üst seviyeye çıkaracak desek herhalde çok doğru bir ifade olmuş olacak. Az önce de altını çizdik. Özellikle o büyük komutan Fahrettin Altay'ın isminden adını aldığını, adının bu tanklara verildiğini ifade edelim. Hatta burada buradaki vatandaşlar, burada bulunan yetkililerle yapmış olduğumuz e, sohbette şunları söylüyorlardı. O dönemlerde ata binin diyorlardı ama artık tanka bininle arasında hiçbir fark kalmayacak. Aslında Altay tankını tam da böyle özetlediklerini ifade edelim. Başka neler var onları da söyleyelim. Yani yüzde önemli bir bölümü yerli ve milli imkanlarla donatıldı Altay tankı ve yerli mühimmatlar kullanılacak. Bu da çok önemli. Yani üzerinde e, görmüş olduğumuz o optik dürbünlerden, kameralardan tutun namlusuna kadar, mühimmatına kadar her şey yerli ve milli imkanlarla üretildi. Bugün üçünü teslim alacağız ama önümüzdeki beş sene içerisinde iki yüz elli adet tankın artık e, kazandırılması söz konusu. Dakikalar sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam da bulunduğumuz yerde olmasını bekliyoruz. Bu çerçevede hazırlıklar var. Az önce ekranlara getirdik. TOGG'un yine yeni üretimiyle, son sistem teknolojiyle yaptığı bir araçla Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaki tesisi e, gezdi, bir ziyaret gerçekleştirdi. Buradaki çalışmalar hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, bilgi verildi ve bugün de az önce de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın salona teşriflerinin gerçekleştiğini e, hatırlatmış olalım. Tekrar söyleyelim, görkemli bir tören var, hazırlıklar tamamlandı.
Çok sayıda kişi, isim bu konuda uzman isimlerin burada olduğunu söyleyelim. Yine yabancı çok sayıda askeri anlamda uzmanlaşmış kişilerin, isimlerin burada olduğunu da hatırlatalım. Altay tankı için burada olduklarını belirtelim. Aslında dün tam da bulunduğumuz yerleşkenin çok önemli bir misafiri vardı Sultan Arınır. Kimden söz ediyoruz? İngiliz Başbakanı buradaydı, Starmer, ve o da burada özellikle Altay tankını yanı sıra, düzeltiyorum, Kaan'ı e, e, ziyaret etti, hakkında bilgi aldı, inceledi, önemli bilgiler aldı ve beğenisini oradaki yetkililerle paylaşmıştı. Bugün yine çok önemli bir e, aşamaya geçildi aslında. E, Altay tankı da biraz sonra belki anons sizlere kadar ulaşıyordur. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an salona teşrif etti ve anonsu yapıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, şu an alkışlarla karşılanıyor çünkü dakikalar sonra konuşmadan hemen sonra da bir törenle, kurdele teslimiyle üç Altay tankı, ikisi, ikisi hemen konuşma yapacağı sahnenin sağında ve solunda yer alıyor. O Altay tanklarının üçü Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırılmış olacak, yapılacak tören sonrasında şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan tankın yanında olduğunu da söyleyelim. Görsellere yansıyordur mutlaka. Tabii buradan görmek çok güç çünkü yoğun bir kalabalık var. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda o tankı inceliyor. Yani Türkiye'nin gücüne güç katacak o zırhlı çelik süvariyi şu anda kontrol ediyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin yeni caydırıcı gücü, yerli savunma sanayinin en büyük adımlarından biri olarak değerlendiriliyor. Yerli Altay tankı artık yeni ismiyle yeni Altay tankı, çünkü modernize edildi, çalışmalar yürütüldü ve ortaya konan emek sonrasında işte ortaya böyle bir eser çıktığını da hatırlatalım. Bunları anlatırken de bir yandan da yapılacak olan anonsları dinliyorum. Tabii görseller paylaşılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı zamanda tankın yanında bir de fotoğraf verdi. Hatta şu an fotoğraf çekim işlemleri devam ediyor. Türk sanayisinin, belki de savunma sanayinin en önemli fotoğraflarından, en önemli eserlerinden biri. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu fotoğrafı verirken salonda büyük bir alkış e, tufanı var. Onu da belki sizlere kadar ulaşıyordur, bilmiyorum. Altay tankı teslim töreni an itibariyle gerçekleşecek. Önümüzdeki dakikalarda şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da törenin yapılacağı alana doğru geldiğini, hatta içeriye girdiğini e, belirtelim. Biraz sonra da törenin başlamasını bekliyoruz. Sultan Arınır. Çok önemli bilgiler verdik aslında. Yani beş sene içerisinde iki yüz elli adet Altay tankının Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırılacağını e, biliyoruz. Bu çerçevede tüm hazırlıklar yapıldı ve artık motor aşamasında yine önemli bir aşamaya geçildiğini de e, belirtelim. Onunla ilgili çalışmaların da yürütüldüğünü e, paylaşmış olalım. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da kendisine ayrılan bölgeye geldi. Sandalyeye oturdu şu anda. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da yapacağı törenle birlikte konuşma ve açılışla kurdele kesimiyle birlikte üç tankı daha zırhlı, zırhlı tankı, Altay tankını Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine kazandıracak. Başka neler söyleyebiliriz, neler ekleyebiliriz? Altay tankı artık bundan sonraki süreçte sahada olacak. Yani Türk mühendislerin aslında vurucu gücü desek yine doğru bir ifade kullanmış olacağız. Ve bununla ilgili bir takım hazırlıkların olduğunu da e, belirtelim. Neredeyiz tekrar söyleyelim. B M C'nin Ankara Kazan'daki tesislerindeyiz, yerleşkesindeyiz. Ve yeni nesil zırhlı araçların üretim tesisi burası. Dakikalar sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sahnede olmasını ve resmi teslim töreni ve kurdela kesimiyle birlikte artık bu üç tankın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envantere kazandırılmasını bekliyoruz Sultan Emre.
Peki. Peki Sercan Bilgi, çok teşekkür edelim. Altay Tankı'nın özelliklerini aktardı. Önümüzdeki dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir konuşma yapacak ve Altay Tankı envantere girecek. üç tank e, bugün T S K'ya teslimi yapılacak. Önümüzdeki yıllarda da bu sayının artacağını söyleyelim. E, Altay Tankı'nın envantere gireceği bilgisini tekrar etmiş olalım. Şimdi devam edelim. Gündemde öne çıkan diğer haber başlıklarını da ekrana getirelim zamanımız yettiğince. Havanın durumuna bakacağız ilk olarak. İstanbul'da etkisi altına alan sağanak yağış dün vatandaşa zor anlar yaşattı. Ataşehir'de finans merkezine yıldırım düştü. Yine pek çok noktada da şimşekler gökyüzünü aydınlattı. O görüntülere bakalım.
Sağanak yağış İstanbul'u felç etti. Şimşekler ard arda çaktı. Gece adeta gündüze döndü. Ataşehir'de finans merkezinin tepesine yıldırım düştü. Karanlığın içinde parlayan kırmızı bina aydınlandı. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Bağcılar'da ise şimşek çakmasıyla gökyüzü aydınlandı. Burası da Büyükçekmece. Bir çift sahilde yürüyüş yapıyordu. Şemsiyelerine yıldırım düştü. Korku ve panik yaşandı. Gece boyu gök gürültüsü ve şimşek çakması devam etti.
Geçtiğimiz günlerde konut projesine dair ayrıntılar paylaşılmıştı. Şimdi pek çok merak edilen başlık var bu konuyla ilgili. Projenin içeriğine,